Yüz gençleştirmede ya da cildin kusurlarını düzeltmek için birçok yöntem kullanıyoruz. Bunlarda seçtiğimiz yöntem tamamen bireyseldir. Neden? Çünkü herkesin kas yapısı, kemik yapısı, yüzünün şekli veya imajı, sosyal konumu, mesleği bu seçimimizi önemli derecede etkiliyor. Bir sanatçıya çok rahatlıkla daha kalkık kaş yaparken bir ev hanıma daha mütevazi bir kaş veya bir öğrenciye daha öğrenciye yakışır bir imaj çizmek daha doğru. Bir yüzde bir doğuştan bir leke veya bir sivilce izi olduğu zaman özellikle fraksiyonel lazer tercih ediyoruz. Fraksiyonel lazer çünkü tamamen ize yönelik bir e, tedavi olduğu için yüzün natural yapısını katiyen değiştirmiyor. Sadece kusuru gideriyor ve çocuğu daha kompleksiz, daha e, özgüvenini artırıyor. Ama bir e, yüz gençleştirmede birçok yöntem seçebiliriz. Bunların içinde botoks, dolgu, fraksiyonel lazer, termaj e, ve diğer e, tıbbi yöntemleri kullanabiliriz. Ama tamamen seçimi e, hekiminize ve sizinle beraber sosyal konumunuza göre ve e, fizik yapınıza göre seçiyoruz. Dolgu sadece dudağa veya ağız çevresine yapılmaz. Her bölgeye yapabiliriz. Mesela yanak yapabiliriz. Yanaklar yaşla beraber çökebilir, ifade değişebilir veya çene biraz büyütülebilir. Çünkü çene çok küçük çene ki yaşla beraber çene biraz daha küçülür. Yüzün ifadesini bozabilir. Dudak herkeste yaşla beraber dudak incelir. Çok hafif dudak büyütmeler çok güzel oluyor ama aşırı dudak büyütmekten kaçınıyoruz. Kaş arasına dolgu yapabiliriz. Alına veya bir sivilce izine, sivilce çukuruna veya trafik kazalarına boşalan bir doku varsa oralara da dolgu yapabiliyoruz. Dolguyu yine tamamen bireysel yapıyoruz. Her yüze aynı bölgeye dolgu yapılmaz. Aynı bölgeye dolgu yapılırsa yüzler şiş ve daha yuvarlak yüzler olur. Bizim idealimiz yüz şeklini ovale çevirmek. Dolayısıyla tamamen bireysel farklı gösteriyor. Herkese farklı bölgelere dolgu yapıyoruz.